Merhaba arkadaşlar. Defne ve Fatih ile saklambaç oynayacağız. Kim sayıyordu?
Ben.
Hadi başla bakalım. Fatih nereye sak?
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bakma bakma Defne, kapat daha değil.
Üç, altı, yedi, sekiz, dört.
Nereye?
On bir, on iki, on üç, on dört.
Saklandın mı? Tamam, tamam saklandı. Hadi bakalım Defne. Nerede acaba? Fatih nerede? Bilmem. Yo. Bilmem. Yok mu? Orada değil, orada değil. Orada değil, orası kapalıydı.
Hı?
Orada değil.
Evet.
Orada değil. Nerede acaba? Yok mu? Nerede acaba? Kızım oraya nasıl sığsın?
Defne korkuttu beni. Şöyle. Orası değildi, burası tabii.
Hayır, fark etmez. Defne sobeledi. Evet. Şimdi sıra Fatih'te.
Şimdi ben ebeyim.
Say bakalım. Hayır, sırayla anne.
Tamam.
Hadi say Fatih.
Otuza kadar sayıyorum.
Tamam, sen açma ben tamam diyene kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz,
Defne, Defne. Ah, aynı yer olmaz, aynı yer olmaz. Defne. Tamam, bitti Fatih.
on, dokuz.
Bakıyordun sanki Fatih.
Hayır.
<laughs> Hmm.
Şuraya bakıyorum. Defne her zaman oraya saklanır.
Yok.
Kapının arkasında mı yoksa?
Yok.
Benim yerime girdi. Yok. Nerede gerçekten? Bu kız nereye gitti?
Belki bu odada değildir. Yok mu? Oralarda yok zaten. Açmana gerek yok.
Buraya bakacağım.
Oraya çıkamaz.
Sen çıkartırsın belki.
Çıkamaz oraya. Çıkamaz Fatih.
Nereye gidiyor?
Yok. Bak bakalım, ara biraz daha.
Bekle, Defne'nin odası. Odasında.
Odasında mı?
Biliyorum. Kesinlikle odasında.
Ee, nerede o zaman?
Orası niye ikide bir sallanıyor? Da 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 da. Sobe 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 sobe.
Tamam hadi.
Taş, kağıt, makas. Ben ben. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Çok iyi saklandım ama.
Defne niye küsüyorsun? Söylesin annem, oyun bu.
Demek ki ama çok iyi saklandım.
<laughs> Evet.
Bir de çok yakın saklandım.
Evet. Şimdi kim sayıyor? Fatih'te mi sıra?
Şimdi ben de. Bir sayacağım.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hadi saklan aşkım. Saklan. Çabuk çabuk gel saklan.
dokuz,
Ama niye? Sobeleyebilir anneciğim, oyun bu.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ha? Hadi gel. Hadi gel. Fatih oynamıyormuş Defne. Hadi arkadaşlar el sallayın. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı unutmayın.